Yemen diyarında Himyeri devletinin başında zulmüyle ün salmış Zû Nuvâs adlı bir kral hüküm sürüyordu. Bu kral, gücünü korumak için halkı korkutarak yönetiyor, kendisinden başka bir otoriteye itaat edilmesini istemiyordu. Onun sarayında yıllar boyunca hizmet etmiş yaşlı bir büyücü vardı. Büyücü, ölümün yaklaştığını hissedince kendisinden sonra onun yolunu sürdürecek birini aradı. Saray görevlileri, halk arasından zeki ve azimli bir genç adamı seçip büyücünün yanına gönderdi. Genç adam her sabah büyücünün derslerine gitmek için evden çıkıyor. Ancak yolda da Allah'a ibadet eden bir abide uğruyordu. Abidin sözleri kalbini aydınlatıyor, büyücünün hile ve sihir öğretileri karşısında vicdanını rahatsız ediyordu. Zaman geçtikçe büyücüden duyduğu hurafeler yerine abidin anlattığı hakikati benimsedi. Hem saraya hem de abide gidip gelmeye devam eden genç, kalben Allah'a bağlılığını artırdı. Bir gün halkın yolunu kesen korkunç bir yaratık ortaya çıktı. İnsanlar dehşet içinde geri çekilirken genç adam bu olayın kendi inancının bir sınavı olabileceğini düşündü. O an ellerini gökyüzüne kaldırdı ve şöyle dua etti. Allah'ım, eğer benim yolum hak ise bu taşı senin izninle bu yaratığın yok olmasına vesile kıl, inananların yüreğindeki şüpheyi gider. Ardından taşı fırlattı. Taş, yaratığa isabet ederek onu öldürdü. İnsanlar bu mucizeye tanık olunca şaşırdılar. Genç adamın kalbindeki iman iyice kökleşti. Artık zalim krala da büyücünün sihrine de aldırış etmeden sırf Allah'ın izniyle hastalara şifa dileyip çaresizlere yardım ediyordu. Kralın gözleri görmeyen veziri bu mucizeleri işitince genç adamın yanına geldi ve "Gözlerimi açabilirsen sana istediğin her şeyi veririm," dedi. Genç adam, "Ben yalnızca Allah'tan şifa dilerim, o dilerse seni iyileştirir," diye cevap verdi. Sonra ekledi. "Sen de ona iman edersen gözlerinin açılması için dua edeceğim." Vezir teklifi kabul ederek Allah'a iman etti. Onun bu teslimiyetinin ardından Allah'ın izniyle gözleri açıldı. Bu haber kısa sürede kralın kulağına gitti. Zû Nuvâs vezirini huzuruna çağırdı ve gözlerini kim sana geri verdi diye sordu.
Vezir, bana şifa veren Allah'tır deyince kral öfkeyle kükredi. Veziri ağır işkencelerle sorguladı, ardından genci de bulup getirmeleri için askerlerini görevlendirdi. Genç adamı sarayına getirttiğinde bana itaat et, benim dinimi kabul et diye baskı yaptı. Gençse her seferinde tek olan Allah'a inanıyorum diye cevap verdi. Kral bu inatçı duruş karşısında genci halkın gözünü korkutacak bir ibret haline getirmeye karar verdi. Önce onu saray askerleri eşliğinde yüksek bir dağın zirvesine götürtmek istedi. Askerler zorlu ve sarp kayalıkları aşarak genci dağın tepesine çıkardı. Soğuk rüzgarlar yüzlerine çarpıyor. Aşağıdan bakıldığında boşluk korkunç görünüyordu. Askerler genci oradan atarak öldürmeye yeltendiler. Genç adam yine Allah'a kalası yöneldi. Rabbim beni bu zalimlerin tuzaklarından koru diye dua etti. O anda şiddetli bir sarsıntı oldu. Kaya parçaları yerinden koptu. Askerlerin ayakları kaydı ve hepsi uçurumdan yuvarlandı. Genç ise sapasağlam bir şekilde dağın eteklerine indi ve doğruca kralın huzuruna döndü. Kral bu duruma hayret etse de kararlılığından vazgeçmedi. İkinci defa askerlerine emretti ve genci denize götürmelerini buyurdu. Genç bir sandala bindirildi. Askerler onu açıklara sürükleyerek denizin ortasında boğmayı planladılar. Ancak fırtınalı dalgalar bir anda hırçınlaştı. Sandal devrildi. Askerler boğulup gitti. Genç adam Allah'ın yardımıyla dalgalar arasından kıyıya çıkmayı başardı. Bu kez de doğruca saraya dönerek kralın karşısına dikildi. Zû Nuvâs, seni hiçbir şekilde öldüremiyoruz. Buna bir son ver diye bağırdı. Genç adam, beni öldürmek istiyorsan halkın önüne çık, benim Rabbim olan Allah'ın adıyla oku fırlat dedi. Ancak o zaman canımı alabilirsin diye ekledi. Kral bu teklifi kabul etti. Halkın kalabalık biçimde toplandığı bir meydanda genç adamı direğe bağladılar. Kral yayını gerdi ve bu gencin Rabbine Allah'a iman ederek bu oku fırlatıyorum diye bağırdı. Ok gencin şakağına saplanınca oracıkta ruhunu teslim etti. O anı izleyen kalabalık derin bir sessizliğe büründü. Kısa süre sonra insanlar gerçeğin apaçık ortaya çıktığını görerek tek Allah'a iman etmeye başladı.
Zû Nuvâs bu iman dalgasının büyümesinden korktu. Halkı yola getirmek için korkunç bir çareye başvurdu. Büyük hendekler, uhdud kazdırdı. İçlerini ateşle doldurdu. Ya benim dinime dönün ya da bu ateşte yanarak ölün diyerek tehditler savurdu. Buna rağmen inananlar imanlarından dönmedi. Hendeklerin başında oturan zalimler, işkenceye rağmen direnen müminleri ateşe attılar. Hendekleri dolduran ateş, bedenen müminlere zarar verdi fakat ruhlarını alt edemedi. Kur'an bu vahşete şöyle dikkat çeker. Kahrolsun hendek, uhdud sahipleri, o alev alev yanan ateş. Başında oturmuşlar, müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlardan intikam almalarının tek sebebi, göklerin ve yerin mülkü kendisine ait olan Allah'a iman etmeleriydi. Allah her şeye şahittir. Bürûc 85, 4-9. Tam ateşe atılmak üzereyken inancından tereddüt eden bir kadının kucağındaki bebek dile geldi ve "Anneciğim, korkma" dedi. Ardından "Çünkü sen hak üzeresin" diyerek annesini cesaretlendirdi. Zû Nuvâs, inananlara reva gördüğü bu zulmün ağır bedelini ödemekten kurtulamadı. Ne orduları ne de serveti onu koruyabildi. Çaresizlik içinde kuşatmaya uğrayan krallık kısa sürede yıkıldı. Zû Nuvâs umutsuzluk içinde atını yükselen dalgalara doğru sürdü ve bir daha geri dönmedi. Çünkü zulüm üzere yükselen hiçbir saltanat hak karşısında ayakta kalamaz. Kur'an bu acımasızlığı yapanları uyarır ve iman edenleri müjdeler. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara eziyet edip de sonra tevbe etmeyenler için cehennem azabı ve yakıcı bir ateş vardır. İman edip salih ameller işleyenlere ise altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük kurtuluştur. Bürûc 85-10-11. Gerçek kurtuluş, zalime boyun eğmeden ayakta kalabilmektir. Zulüm ile imtihanın sonunda ise zafere ulaşanlar, kalplerini imana adayanlardır. Unutmayalım ki zulümle yükselen hiçbir güç hakka karşı duramaz. Bugün de tarih boyunca olduğu gibi hak ile batılın mücadelesi sürüyor. Geriye tek bir soru kalıyor. İnancımız uğruna biz ne kadar direnebiliyoruz?